Mağaraya inmiyoruz. En azından boşlukta inmiyoruz. O kesin.
<laughs> Sen inemediysen ben ne yapayım lan? Beceriksiz.
Koçum, senin o girip çıktığın mağaranın ikinci katında ben 5 gün yaşadım.
Ya single oynarken babamla girer ya. Multi girebildik mi orada?
Seninle her şey zor, ben ne yapayım?
Beraber girebildik. Ya bırak seni
Ben seninle
Mağara değil mi?
orada ben kurtardım.
Şu an çok kötü oldu.
tuvalete girmem lan. Orada bile başıma bir şey getirirsin.
Aha işte bu! İşte bu!
Ne oluyor?
İşte bu! İşte bu!
Chester buldu. Chester mı buldu?
İşte buldu! Gel!
Chester buldu ya.
Ya arkadaş bu işte bu. YouTube'dan izleyen arkadaşlar.
Nasıl lan?
İşte Chester'ı ilk kim buldu? İşte gel Chester yavrum be. Diğerleri oyalas. Aa, aa. Yavrum benim. Canım. Gel bakayım abi.
Ben buna yemek vermiyorum lan. Ben buna yemek vermiyorum Koa.
Abi.
Tamam, boşluk. Bir nokta söyle, oraya gelelim.
Nokta.
Geri dön. Geri dön abi, geri dön. <laughs> Geri dön.
Öncelikle iyi yayınlar Panda.
Lan kömür yanıyor. Kömür yanma lan.
Teker teker.
Vay, kutudan çıkıyor. İşte opening kutu. Videoları izleyin. Bol bol kutu açacağız.
Bana niye yok lan?
Ana bana da aynısından çıktı.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Aa!
Ne oluyor lan? Deli karı. Ya yok, unutmadım da bir rahat edemedim ki geceleri Fatih. Geceleri çok rahatsızım.
<laughs> Hey.
Fatih. Yok.
Kimi rahatsız ediyor?
Şimdi böyle dersen boşluk.
Kim rahatsız ediyor değil oğlum. Rahatlık sunacaksın. Rahat.
Yo yo, sunma sakın, canlı yayındayız. Yok Koa, sunmasın, teşekkürler. Allah razı olsun boşluk kardeş.
Aa!
Kurt sesi mi geldi? Hiç 3000 kişi önünde kendini rencide ettin mi?
Ya.
Kendini rezil ettin mi boşluk?
Vallahi orman yakmadım.
Senin ağzına boşluk. Teşekkürler. Ben de yakmadım kardeşim. Niye üstüme gelip duruyorsunuz ya? Orman falan yakmadım ben ya.
Aa, o sesi öldü lan. O sesi öldü.
Aa, hususi öldü.
Allah, topla etleri, sümüğünü topla, can mı veriyordu sümüğü? Huzuzi buraya kadarmış arkadaşlar.
Abi.
Zaten sevmiyorduk kendisini. Ne yapalım? Anne!
Ne oldu?
Tın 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 tın. Aa! Aa! Ananın!
Ne oldu lan?
Gel.
Camış gibi olmuşsun. Kaç kilosun oğlum sen?
Tatmin oldum mu bu açıklamadan?
Aa! Aa!
No.
Aa!
Filiz'i diye diye Filiz oldu.
Aa! Aa!
Hiç internette otel aradınız mı? O ne lan? Telefonum otel arıyor. Mafya.
Aa!
Başından beri Huzuzi. Aha.
Hemen lootladım. Ben senin kadar kötü kalpli olamam.
Lan!
Çabuk! Boşluk var dedim.
Aa! Aa!
Oğlum! <laughs>
Lootla dedim, niye lootlamıyorsun?
Ya ben...
Ben senin kadar kötü kalpli olamazdım, sadece o hissi yaşa istedim.
Oğlum ben kilitlendim, şaşırdım lan.
İnanmıyorum.
Şurada. Ne oluyor lan? Ha deprem oluyor sanırım. Deprem oluyor.
Merhaba.
Abi.
Tamam ısındım. Ateş! Lan!
İyi yayınlar. Allah!
Lan! Lan! Oğlum yapma şöyle şakalar makalar.
Easy easy, sıkıntı yok.
Eylem yapıyoruz.
Yok lan ateşim gitti vallahi ateşim gitti.
Işıkları söndürme eylemi.
İyi yayınlar, 2 haftadır özlemiştik. Aa ateş!
Kesmişiz. Aha buradan yukarı mı? Trevor.
İşte bu! Çık çık çık!
Bak.
Lan!
Sandıktan ne çıkıyor evet? Sandıktan inanılmaz. Bu ne lan? Oğlum kim bıraktı eti? Ben yemek yaptım orada. Benim yemeğim yok. Abi yemeğim yok.
İnanılmaz ama çiçek bahçesine denk geldim. Kotardım akıl sağlığımı. Biraz hasar aldım da Allah'tan zırh vardı.
Abi sen uyuyabilirsin. Niye çiçekleri topluyorsun ya? Çiçekler ben uyuyamıyorum ya.
Oğlum peşimde 3 tane hayalet geziyor. Ben niye kaçıyorum sanıyorsun?
Uyu. Aa öldü.
Sana helal olsun be. Kim uyuttu? Koa?
Ben.
Lan niye vurdun?
Aa!
Vurdun! Lan niye vuruyorsun?
Tuna ölmedi mi?
Mojidoz.
Öldü. Adam öldü oğlum.
Öldü mü?
Lan adam öldü lan. Aa! Adam öldü lan.
<laughs>
<laughs> Tamam dur kaldırıyorum. 50 hayatım var.
Tuna öldü Tuna. Arkadaşlar Tuna öldü. <laughs> Öldü lan öldü. Adam öldü lan.
Boşluğa yüklenmeyin artık. Yüklenmiyoruz daha, ne yüklenmesi? Adam bize...
Ya işte arkadaşlarım, işte dostlarım, işte izleyiciler, işte hakkı görenler, kardeşlerim benim.
Kanka sen siyasete girsene lan. Yürürsün bak, ben sana söyleyeyim.
Oğlum var ya ilk V2 Glu'da gerçek hindi sandım ha. Böyle hazır bakıyordum yani.
Kapatıyorum.
Ya çakmak bitti ya!
Oo.
Nasıl oldu? Nasıl öldüğünü bize anlat. Çünkü şimdi canlı yayında görülmedi. Senin kaydında gözüküyor da anlat bize yaşananları.
Ne için dışarı çıkmıştın? Oradan başla.
Arkadaşlarım için ben arkadaşlarımı yaz hazırlamak istedim.
Hı.
Bu yaz zorlu geçecekti. Neden zorlu geçecekti?
Hı.
Çünkü yazları çok sıcak oluyor ve aletler her şey yanıyor.
Evet.
Ve bunlar yanmasın, evimiz yanmasın, ocağımıza ateş düşmesin diye mezarlık aramaya kadar gittim. Bütün haritayı gezmedim, yer kalmadı neredeyse. Ama arkadaşlarım lak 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 yaparken elimdeki meşalenin gözümün yüzdesini görememiş olmamdan dolayı gözlük takıyorum, göremedim. Ve bir anda bir anda karanlığa girdim.
Vay be.
Alçak hayalet. Yaz gelecek tabii.
Yaz geldi.
Yaz geldi, avratlar cıbıl cıbıl dolaşıyor.
Bağırınca da bağırıyorlar. Bu adam çok bağırıyor diyorlar.
Bırak desinler ya. Yavrum Abbas,
Hayalet mangal nerededir?
Lan kapı kapalı.
Umut.
Nasıl çıkacağım lan buradan?
Umut! Da tamam Umut. Şey sen değil boşluk tamam Umut. Umut hoş geldin.
Aa! Fuck you! Ulan! Vurun lan şunlara!
Abi
Oğlum canım yok ya! Vurun şunu ya!
Tamam gitti gitti.
Yani ateş örümcekle mi ilgilenelim yoksa gideyim o ateşi çalanlarla mı?
bak yerde var, yerde var bak.
Hangisini? Birisi kaçır, benim canım az. Uzakta dur. Oldu paşam.
Yani izle abi, ben de böyle izleyeceğim. Tamam, ben de böyle izleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Ben de böyle.
Bana mı diyorsun?
Aa, boşluk şeymiş. Başın dertteymiş. Ben yok, başımda şey varmış, tamam. Ben de böyle.
Kanka yatıyordum ben, dinleniyordum, ne yapayım?
Ben de izleyeceğim. Ben de izleyeceğim. Yo, ben bir şey demiyorum ya. Bak kapıyı yine açık. Sonra sen getirin örümcek.
Ya ben çıktım oğlum şimdi.
Aşağıdan geliyor. Örümcekler aşağıda. Ben ne yapayım?
Bir elamet bir elamet.
Aa yakalım. Yakalım bunları. Yakalım. Yakalım. Ateşte asa yapabiliriz. Sen bu işte iyisin Tuna.
Senin ağzını boşluk.
Lan! Lan ev yanıyor!
Lan yangın var.
Ev yanıyor! Aa, yukarıda yukarıda. Öldüm ya abi, sizin yapacağınız işi ya.
Aa.
Adam sıcaktan öldü ya.
Abi ormanı yakman lazım Tuna'nın için biliyorsun.
Boşluk sen ustasın o konularda.
Oho.
Ha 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 ha! Sen var ya.
Mutlu Noeller.
Nasip tekrar bugüneymiş. Bu arada boşluğa haksızlık ediyorsunuz ya. Ya Alperen ya
Ah! Ah seni yerim kardeşim benim. Seni yerim ya. Oh!
boşluğa çok yüklenmeyin. Saçını süpürge edip gece gündüz demeden kaynak topluyor. Evi çekip çeviriyor kadıncağız.
Ya işte bu. İşte aradım bu arada.
Evet kadıncağız. Aa! Kadıncağız. Müthiş. Öldüm.
Ve ah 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 ah!
Abi orada alev.
İşte.
Heh.
<laughs>
<laughs>
Pislik herif ya. Aa!
Kim öldü lan?
Açtım.
Oğlum hepiniz ölüyorsunuz. Yapmayın. Kapı yok.
Açlıktan öldü Keko.
Ah!
Aa.
Abi aç aç cıka cıka kala kala kala. Hadi yürü yürü.
Tamam.
Yalla.
Ah hey ah hey! Lan Babürt! Babürt sen nereden çıktın? Babürt nasıl dışarı çıktı? Babürt nasıl dışarı çıktı?
Kapıyı açtı birisi galiba, ben açmadım.
Ben öldüm Babürt ölecek diye ya. Oğlum nasıl dışarı çıktı Babürt?
Amca, hadi şu aslan avını anlat.
Arkadaşlar gördüğüm gibi üzerine gittim. Hiçbir şekilde korku olmadı tabi.
Evet.
Korku yok bizde. Gördüm de ya ateşi meşaleye geldim yanına dedim. Aa ışık dedim, gel dedim. Arkamdan bir baktım geliyor. Dedim gel. Gel.
Ziya!
Köşeye çekeyim seni, izdivaça şeye gel. Köşeye gel.
Ziya!
Ha, çıkartmadan da çıkarmadan oğlum çıkarmadan. Gönlümüz delikanlı yeter o bize yani dedim. Gel dedim, bir baktım bizim kayınçolar iki tane çıkmış orada dolaşıyor etrafta. Dedim kayınçolar bir dalın şuna. Baktım kayınçolar pataküte pataküte bir daha.
Sus ulan, şimdi ben seni öldüreceğim ha! Palavralarınla çocukların aklını karıştırmasana!
<laughs>
Ala! Ala! Ala!
Odun yok mu ya hiç? Bir sürü odun toplamıştım. Ne oldu onlara ya?
Boşluk. Ya şaka maka arkadaşlar. Bugün biraz bu yayınlar, bu videolar.
Ha! Ha! O işte kurtlar yedi.
Köpek köpek köpek, kurtlar geliyor, kurtlar geliyor.
O tuzakları yapmadınız ya. O tuzakları yapmadınız.
Allah kahretsin. Koş kalk.
<laughs>